İnceleme TV'den herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Top Speed oyununu indirim, kurulum ve incelemesini yapacağız. Hadi başlayalım. Öncelikle sitemize giriyoruz. Sitemiz apk.kurulumtv.com. Sitemize girdik. Sitemizden oyunu bulup ve oyunun sayfasını açıyoruz. Oyunun sayfasını açtıktan sonra sayfanın sonuna doğru gidip APK indir diyoruz. Yönlendirdi sitede devam et deyip bekliyoruz. Linke git deyip geri gelip tekrar linke git diyoruz. Ve biz doğru linke yolluyor. İndir diyoruz. Tekrar soruyu gene indir diyoruz. En sonunda indir dedikten sonra oyunumuz inmeye başlıyor. Evet, oyunumuzun indirmesi tamamlandı. Tıklayıp yükle diyoruz. Yükleme işlemi de tamamlandı. Oyunumuz taranıyor. Tarandı ve güvenli olduğu gözüktü. Oyunumuzu aç diyoruz ve oyunumuza geçiş yapıyoruz. Girdik. Burada herhangi bir yaş soruyor. Ben rastgele yapayım bir tane şimdilik. Evet, ben rastgele bir tane seçtim. Tamam diyorum. İsim istiyor bizden. İsmini de hemen yazıyorum. Tamam, ismimi yazdım ben. İki tane bağlantı şekli var. Bir de normalde girebilirsiniz. Nasıl istiyorsanız öyle girersiniz oyuna. Ben normal devam ediyorum. Tamam dedim. Şu an oyunu hemen bir yarış, hani nasıl diyeyim, eğitim vererek bize öğretiyor. Evet, yeşilin üstüne geldiğinde buna tıklayıp vites arttıracağız. Tam yeşilin üstünde vites arttırırsanız arabanın hızlanması hiçbir aksama olmadan artar ve yarışı kazanırsınız. Tamam diyoruz. Şimdi yarış yaptırıyor. Öğrenmiş miyiz diye.
Gördüğünüz gibi yeşilin üstünde tıkladığımız zaman nitro'da solda açtık. Vitesleri doğru attığımız zaman yarışı kazanmamız için hiçbir engel yok. Evet. Gördüğünüz gibi oyunun parası, sonra VS'si, sonra diğeri de sembol olarak bizim altını sayalım. Bunlar hepsi az gözüküyor. Hani böyle değil. Herhangi bir alım yaptığımız zaman o paralar hepsi sonsuz oluyor ve şu an testini yapacağız. Gördüğünüz aracı satın al diyor. Satın al diyoruz. Satın al dedikten sonra para miktarını gördünüz arkadaşlar. Sınırsız oldu, yani o para harcanıyor. Az oluyor ama her oyuna girdiğinizde o para aynı bu şekilde oluyor. Zirvede oluyor. Ve tedarik yap diyor ve tedarik yapmadan önce zaten yapmaya gerek kalmadı. Tedarik şeyinin de altın da yükseldi. Sadece VS kaldı. VS ile de herhangi bir alım yaptığımız zaman o da yükseliyor arkadaşlar. Gördüğünüz alım yaptık ve o da yükseldi. Ve buradakiler, biz ana menüyü, buradakiler birinci seviye araçları. 5 seviye kademeli araçlar var. Her seviyede bir 10 tane araç var hemen hemen. 13 tane araç var. 10 dedim ben, yanlış oldu. Bütün araçları alalım hızlıca. Birinci seviyedeki. Gittikçe araçlar güzelleşiyor. Ve benim şu an bu favori arabam oldu. Ben böyle arabaları hastasıyım ya. Çok güzel bir araba arkadaşlar. Bunu da alalım. Ve bundan sonraki diğer 3 arabayı oyunun içinden biriktirerek alıyoruz. Bilginiz olsun yani. Bu üçüne hile işlemiyor ama bunları biriktirerek oyun içinde bu montaj yaparak alıyoruz. Yani montaj dediğim zaman mağazaya gitti yani oradan öyle. Ama bize bu diğer araçlar zaten yeterli ve artıyor bile. Yani o üç araç olmasa da olur. Sol taraftan araba rengi değişti diyerek aracın rengini değiştirebilirsiniz. İstediğiniz rengi alabilirsiniz.
Ben şu an sarı yaptım. Sarı rengi seviyorum. Tabi diğer renkler daha hoş duruyor. Ben sevdiğim rengi kullanmak istiyorum. Ana menüye dönüyorum. Ana menüde yarış alanı var. Şanslı yarış var. Kişileştirme var. Arabalarım var. İyileştirmeler var. Günlük paket, VIP ve galeri var. Galeri bizim araçlarımızın, hani araç alma yeri daha doğrusu söyleyeyim. Birinci seviye araçlar burası. Demin aldık, gördünüz. Burada direkt yana geçiyorum. İkinci seviye araçlar var. Aynı şekilde. Hepsini almayacağım. Sadece sondaki şu favori araçlarımı alacağım. Şimdi hepsini alma zaman kaybı. O yüzden hani görün yani gene alabiliyorum diye. Favori araçlarımı almak istiyorum ben. Çok sevdim o araçları. Burada da gördüğünüz gibi bütün araçlar var. Hepsini alabiliyorsunuz. Ve benim yine favori aracım her seferinde daha da güzel oluyor ya. Dördüncü seviye araçlarına geçelim. Gördüğünüz gibi her seviye atladıkça araçlar tabi modelleri yükseliyor. Görüntüleri de değişiyor. Güzelleşiyor daha doğrusu. Benim aracım bir başka oluyor ama. Gördüğünüz 5. seviyeye geldik artık. Arabalar bayağı bir lüks oldu. Ve ikinci favori aracım çıktı. Bunu alıyorum. Ve bunu da alıyorum. Görüyorsunuz arkadaşlar, hasta olunacak bir araba. Ana menüye dönüyorum. Burada boss arabalar var. Buna özel araba arkadaşlar. Bu oyun ilerleme seviyeleri geçtikçe açılacak. Hemen kişileştirme yapayım. Kişileştirmeden arabaya çıkartmalar, neonlar ekleyebiliyorsunuz. Renk değiştirebiliyorsunuz. Çıkartmalardan mesela böyle egzoz megzoz ekleyebiliyorsunuz. Şunu hatta eski hali şu an daha hoş duruyor. Eski hali kalsın. Bunu da elleme yapmayacağım. Yani gördüğünüz gibi buradan böyle renklerini falan değiştirebiliyorsunuz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi buradan renklerini değiştirebiliyorsunuz. Neonlar falan ekleyebiliyorsunuz. Buradan da çıkalım. Yarış demeden önce buradan arabalarım diyerek elinizdeki arabalara bakabiliyorsunuz. Her seviyedeki arabalara.
Ben birinci seviyedeki şu an en sondaki arabamı alacağım. Diğer seviyedeki araçları şu an kullanamıyoruz. Niye? Çünkü daha hani level olarak düşüklerde olduğum için leveline göre arabalar seçebiliyoruz. Yani daha yüksek araba seçtiğiniz zaman bu konumu desteklemiyor diyor. Burada en yüksek performans için arabayı ayarla diyor. Tıkladığım zaman araba en yüksek performansı ayarlıyor. Şanslı yarışıyoruz. Şanslı yarışta point speed var. Yanda reklam şey, yarış dediğim zaman şanslı yarış dedik. Şanslı yarış dedikten sonra bize otomatik bir yarış atıyor. Polis aracı var bizde. Ve yarışta pointler var. Onlara göre point alacağız. Yarışı kazanamadık ama pointlerle aldığınız point'e göre buradan hediye veriyor. İste diyoruz. Hediyemize ne verdi? Güç verdi. Özellikler veriyor arkadaşlar. Buradan da çıkalım. Yarış diyelim. Asıl konumuza gelelim. Yarış diyelim. Ve sokak yarışı var. Diğer modları açmak için level atlamak gerekiyor. Sokak yarışı diyelim. Yarış diyelim. Başlasın yarışımız. Evet. Görüyorsunuz araba yırtıyor arkadaşlar. Uçuyor, resmen uçuyor ya. Çok keyif alıcı bir oyun ya. Dikkat et, dikkat et. Sonraki deyip bir yarış daha yapalım. Araba seç diyor. Birinci kademe bu arabayı seçtik. Tamam. Yarış diyelim. Evet, favori aracımıza da bir yarış yapalım. Arkadaşlar bu araba trafikte gelse var ya, altına alır bütün arabaları. Evet. Gördüğünüz gibi vitesleri doğru attığımız zaman yarışı kazanmamamız gibi yani bir şansımız yok.
Ve buradan da level atladıkça üstlere çıkıyoruz. Buradan oyun girişi yaptığınız her gün farklı ödüller kazanıyorsunuz. Evet arkadaşlar, bir oyunumuzun daha sonuna geldik. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. İncelemesi bizden, oynaması sizden. İyi günler.